Cehennem Aslanı kanalından selamlar arkadaşlar. Ark videomuzun yeni serisine hoş geldiniz. Şimdi bu hanım hanımcık ablaya bir tane enişte lazım. Yaşı baya geçti. Yaşlanıyor artık. Ee, tabi Ark Mobil'de benim vazgeçilmezlerimden bir tanesi. Bu, bir de Griffin var. Ee, yalnız yaşamasına gönlüm razı olmadı. Bir tane enişte lazım. Güzel bir tane enişte. Şimdi bir, elimizde neler var? <clears throat> Elimizde silah var. Nerede? yüz doksan hasar. Tabi bu dartla yüz doksan hasar veriyor. Normal olarak iki bin hasar veriyor. Bu silahı ben şeyden aldım. Lav mağarasından aldım. Maalesef hüsranla bitti. Yani hüsranla bitti derken eser yanımda, lav mağarası işaretlediğim yerde. Şu an videoda işaretleyeceğim. Lav mağarasının konumu orası. Yani şöyle söyleyeyim, yetmişe seksen dört falan diyelim. yetmişe seksen dörtte lav mağarası. Ben oraya girdim videodayken. Ee, kurtla gittim. Gidecekseniz kurtla gidin. Videoyu çektim. Elektrik sıkıntımız var. Kaydı da ben telefonun orijinal video kaydından alıyorum. Şöyle göstereyim. yüzde yirmi beş şarj var. Elektrik gelince kayıt duruyor maalesef. Ben de anlamadım. Neyse. Bize ne lazım? Kaç tane dartımız var? Dart. altı tane dartımız var. Yetecek mi? Yetmeyecek mi? Yetmeyecek büyük, büyük ihtimal. Bir altı tane çıkar mı acaba? Dart kaç tane? on tane. Ver bakalım. Eseri aldım. Eseri başlayacağım şimdi. Sonra gideceğiz. Ee, Argentavis arayacağız. Güzel. Yüksek level. Yüksek levelden kastım. Bizim sunucuda max iki yüz yok, max üç yüz level çıkıyor wild olarak. Ama üç yüz level bulsam bile almayacağım. Çünkü ben karşıyım üç yüz levele. Döveceksin, evcilleştirme verimi düşüyor. Evcilleştirme verimi düştüğü zaman da Benim pek işime yaramıyor. Yani iki yüz yetmiş, iki yüz seksen bir tane erkek bulursak güzel. En azından hayvanı aldıktan sonra level kasalım biraz. Ee, gerçi elimizde baya on x var da verecek misin bakalım. Ee, on x aldık, bir tane silah aldık, iki tane. Bunu aldık, dört yüz seksen çöp. Bu da dört yüz on dört hasar. Bana göre çöp. Yani elimde o silah varken ben dört yüzlük yay ne yapayım? Arbaleti pardon. Zırhı da düşük. Sadece on x. Ben on x'leri sadece lav mağarasında kasıyorum. Ee, avcı mağarası seksene elli iki falan. Oradan kasan arkadaşlar var. <coughs> Kusura bakmayın. Oradan daha iyi kasılıyor diyorlar. Sesime bir, bir şeyler oldu da. <coughs> yirmi level. Avcı mağarasından daha iyi kasılıyor diyenler var. Avcı mağarası bana göre daha iyi kasılmıyor. Yani beş altı defadan ben bir defa iki defa alıyorum. Ama lav mağarasından bayağı alıyorum işte. Yani bayağı alıyorum derken üç seferden iki tanesi garanti geliyor bana. Yani sizin için öyle demeyelim de şans işi bana garanti geliyor. Şunu şuraya atalım. Ee, su lazım. Dışarıda ne kadar bekleyeceğimizi bilmiyoruz. Et alalım. Silahı alacağız oraya. Başka yanımıza hiçbir şey almayacağız. Et lazım olacak. Evcilleştirmek için Argentavis'le hallederiz onu. Bunları alalım. Ee, sen buraya, sen buraya, sen de şuraya. Yüksek Argentavisler nerede bulunur? Kutupta bulunur.
Ama biz kutuba gitmemeye çalışacağız. Yani elimizden geldikçe oraya gitmeyeceğiz. Çünkü kutupta, yani kutup dediğim karlı bölgede hayvan bayıltmak eziyet. Bayıltacağımız Argentavis'i e, volkana çekmeye çalışacağız. Volkanın içinde bayıltırsak daha güzel olur. Daha da rahat olur bizim için. Burada da bayağı Argentavis var da yüz level, sen bana lazım değilsin.
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta Know, gotta know. Oh, I just gotta know.
Bu arada arkadaşlar, e, videoyu izleyenlerin yüzde altmış yedisi kanalı takip etmeyenler. Yani kanalımıza abone olmayanlar derken iki yüz seksen level. E, şarj bayıltabilecek miyiz? Gel kanka. Tabi dayak yiye yiye gideceğiz de. Arkadaş peşimizi bırakmaz inşallah. E, kanalın yüzde altmış yedisi, yani videoyu izleyenlerin yüzde altmış yedisi daha kanalımıza abone olmamışlar. Umuyorum ki unutuyorlar. Aynen bak, Argentavis de bizi unuttu. Çünkü siz unutuyorsunuz. iki yüz seksen level. Yine yüksek. Düşünsenize yüzde elli ha-, hareket hızı var. Gerisi boş. Ve level kasamıyorsunuz artık. dört yüz elli level. Ben ne yapayım? Yani yüksek bir şeyler almayın. Alacaksanız da iki yüz altmış iki yüz yetmiş civarı alın. Max level'e karşıyım ben. Belirteyim. Ee, ben vurmak istemiyorum arkadaşa. <coughs> Pardon. Ee, Argentavis bayıltacaksanız da ki biraz zor. Yani yeni başlayanlar için biraz zor. Tapejara ile bayıltın diyeceğim de Tapejara'nın üzerinde silah açabiliyorsunuz. Onun için Tapejara ile bayıltın diyorum. Şimdi bu arkadaşı aşağıda bu kuşa saldırtmaya çalışacağım. Kendi Argentavis'imi. Ben öyle direkt bayıltacağım. Haydi bismillah. Bir. iki. Vurmadı. Kuyruğuna denk geldi.
Ee, tahmin ediyorum yay olsa daha iyi olurdu. Kaçmazsın değil mi? Artıyor artıyor. Vurma bana, vurma. İki tane vursam yeter, silah dediğim gibi iyi torpor veriyor da bana niye vuruyorsun? Gerizekalı, oraya da sana kuşu bıraktık. Ah. Düşecek misin? Kaçacak mısın? Eyvallah, teşekkürler. Teşekkürler. Allah, yanımıza şey almadık. Torporu düşer ya. Eh be. Hmm. Her şey güzel. Ben bir evden narko alayım. Ee, geleyim bu arkadaş baygınsa et toplarız. Değilse tekrar bayıltmaya çalışırız. Dün saat, e, dün demeyelim de az önce, siz az önce olarak göreceksiniz de dün saat üç kırkta bu videoyu çekmeye başladım. Şu an saat on beş elli. Elektrik gidiyor abi, ne yapalım? Elektrik gidince de şarj düşüyor, bir telefon, e, kayda almıyor. Ben de arkadaşı buraya tuzağa attım. Maalesef yapacak bir şey yoktu. E, elektrik yeni geldi. Saat iki civarı geldi. Ben hazırlandım anca. Tekrar video, videoya girdim. Bu arada dışarıdan garip sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Gündüz olduğu için ses bayağı geliyor. Art-, zaten videonun sonlarına doğru geldik. Arkadaş bayağı acıktı dünden bugüne. Saat zaten gösterdik. on beş yukarıda yazıyor sol üst tarafta. Ee, şimdi bize lazım olan Griffin'le geldim bu sefer de. Zaten yapacak pek bir şey yok. Et lazım. Ee, gerekli hiçbir şeye gerek yok. Ee, tamam, on x'imiz de duruyor.
Evet, lezzetli et daha iyi. Gerçi levelini düşüreceğiz. Çünkü yüksek level oldu mu level kasamıyoruz. İstediğimiz statları veremiyoruz. Hmm. Bize lezzetli et verecek bir şey lazım. <clears throat> Bu arada tekrardan belirteyim. Ve tekrardan belirteyim. Kanala videoları izleyenlerin yüzde altmış yedisi kanala abone olmamış daha. Belki unutuyorlardır diye hatırlatayım dedim. Yani abone falan istemek veya videoyu beğenme, beğen demek pek tarzım değil. Ama hatırlatayım dedim yine de. Kasıyor. Lezzetli et lazım. Çiğ lezzetli. Eh, bundan vermedi. Buraları kesmeyeceğim büyük ihtimal videonun sonlarına doğru. Geldiğimiz için kesmeye gerek yok. Gerçi bir Argentavis videosunu ne, nerelerini keseceksin ki? Hmm. En sevdiğim hayvanlardan bir tanesi de bu Griffin'dir. Ama o kaldırdığı toz, yani havada bile çok toz kaldırıyor. O bile oyunu çok kastırıyor. Yani biz şu an toz kaldırmadığını düşünüyoruz ama aslında oyun kaldırıyor. Öncelikle, eee, iki yüz seksen artı yüz kırk dört yüz dört yüz yirmi level olarak kalkacak. Bana en az bana en az bir altmış yetmiş level lazım. O yüzden döveceğiz biraz, yumruklayacağız ki leveli düşsün. Level kasamadığın hayvanın bir anlamı yok. En az yirmi leveli zaten hareket hızına gidiyor. Gerisini damage ve dayanıklılığa verirsiniz ya da ne bileyim işte.
Ee, ağırlık falan iki yüz seksen, yüz, üç yüz seksen olur. üç yüz seksen idealdir. Yani bir yirmi level falan oraya gitsin. Level kasmak o kadar zor değil burada. Zaten bayağı acıktı hayvan. Bayağı işimizi görür. Acıkması. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki yüz seksen level altı tane lezzetliye kalkıyor. dört bin dört yüz elli dayanıklılığı oldu. Güzel. Ee, ağırlık düşük. Sorun değil. Levelini düşürdük zaten. İsim verelim. Evde de Juliet duruyor. Yarasını kasıp öyle son statlarını falan göstermeyi düşündüm. Bir yandan elektrik gitti, bir yandan işim çıktı. Öyle böyle derken kasamadım bir türlü. Onu da geçtim, boyayacaktım. İşte Juliet gibi, yani yanındaki beyaz olan Argentavis'e çe-, benzetecektim de rengi baya güzel geldi bana ya. Siyah bir de turuncu. Böyle kalsın. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.